Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te <laughs> Murat'ın hayatı diyesim geldi lan evi görünce. Trollface'in maceralarına devam ediyoruz. Evi görünce siz de Murat dediniz değil mi? Lakin değil. Biliyorsunuz arkadaşlar, en son Trollface internetten böyle videolar çeken manyak bir TikToker kızla tanışmıştı. Daha doğrusu telefondaki adamın üstüyle tanıştı. Biliyorsunuz onu tavladı. Şayet izlemediyseniz sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Bugün gördüğünüz gibi onun evindeyiz ve Trollface görevini gayet başarıyla yapıyor. Eve sızmayı başardı. Lakin sadece eve sızmadı. Yatağa da sızdı kaldı. Bayağı bildiğiniz içeride uyudu. Görevini salladı. Yani anlayacağınız Trollface yapmaması gereken şeyler yapıyor. Ve bugün tanıştığı kızın aslında nasıl bir manyak olduğunu öğrenecek. Daha fazla spoiler vermeyeyim diyeceğim lakin başta yazmışımdır. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. O uçak gidiyor mu lan? Galiba. Hadi başlayalım. Tamam, telefondaki adam işte o çantayı da kullandıktan sonra oradan o kızı Oo. Sabah olmuş lan. Abo. Uyuyakalmışım. İnşallah bütün eğlenceyi kaçırmamışımdır. Çünkü bu kızı tavlayana kadar canım çıktı. Aman Allah'ım. Oo, selam. Videoya hoş geldiniz. Ben Trollface. Hatırlıyor musunuz bilmem. Lakin ben en son sahilde bir TikTokçu kız görmüştüm ve onu tavlamaya çalışmıştım. Bir sürü çanta opsiyonu vardı. Birkaçını denedim ve sonunda düşürdüm. Daldan elma düşürmedim. Yani kızı düşürdüm. <laughs> Sağ üst köşeye bakın. Oradan görürsünüz. Yalnız kız ortalıkta yok. Fazla mı düşürdüm lan? En son evine geldik. İşte bir yemek yedik. Ondan sonra buraya geçtik ve sabaha kadar o bisiklet bindi. Ben uyudum. Aha, başka bir şey olmadı. Atma abi, ben de buradaydım. Lan sus! Konuşan bisiklet. Allah Allah ya, sus. Şöyle şeyler <laughs> söyleyip durma. Oğlum kız konuşan bisiklet almış lan. Bunun ötesi var mı? Neyse. Gireyim de bir tuvaletimi bari yapayım ya. Allah'ım ya Rabbim. Neredeyiz? Oo. Günaydın Aysel. Günaydın aşkım. İyi uyudun mu? Ben gayet iyi uyudum. Valla iyi uyudum yani. Bayağı yumuşaktı yatak. Eşek tüyünden yaptırdım. Çok yumuşak oluyor. Eşek gibi uyuyorsun. Valla aynı zamanda eşek gibi de <laughs> yatak yumuşak oluyor. <clears throat> Evet oluyor. Hadi tuvaletini yap. He. Sen varken mi? Utanırım ya. Tavlarken utanmıyordun. Evet o da doğru. Gerçi ben köpek balığıyla dövüştüm lan bunun için. <laughs> Tuvaletten olacak canım. Yaparız, bir şey olmaz. Ama ben herkes varken yapamıyorum. Ben de herkes varken tuvalet yapamama fobisi var. O ne lan öyle? Ah!
Vallahi bilmiyorum ki. Bana da sanırım rahmetli babam büyük büyük Trollface'ten geçmiş. Yalnız sen hasta olacaksın bak, öyle oturmuşsun. Buradan da rüzgar vurmuyor mu lan? Cam mı lan bura? Oğlum bu kızın nasıl bir evi var ya? Evi gezdim gezdim bitiremedim. Harita lazım evi gezmek için. Merak etme, hasta falan olmam. Ben alışkınım. Ay Trollface ya, bugün çok güzel değil mi? Baksana. Evet. Gerçekten de çok güzel. Harika yani gün. Gerçekten harika. Ay bugün TikTok çeker miyiz Trollface? TikTok mu? Ya Aysel tamam işte, Allah Allah, köpek balıklarıyla falan çektik yeter artık, daha fazla çekmeyelim. Dur ben de gireyim de ayaklarım ıslansın. Yeter ya. Ama aklımda çok güzel bir tane var Trollface. Çekersek çok izlenir. Aysel sal boş ver, gözünü seveyim. Köpek balığı videosu zaten 87 milyon izlendi. Daha ne istiyorsun? Bana ne ya, bana ne? Ben 187 milyon izlenmek istiyorum. Doymuyor arkadaş. Doymuyor. Vallahi doymuyor. Olmaz Aysel. Olmaz mı? O zaman sana sürprizimi de göstermem. Sana çok büyük bir sürprizim vardı ama göstermeyeceğim. Sürpriz mi? Ne sürprizi ya? Aysel? Merak ettim şimdi. Ne sürprizi göstereceksin bana? Ben seninle konuşmuyorum. Ya Aysel ya, Allah Allah. Ne sürprizi? Git evimden. Aysel ya bak öyle deme ama bak. Yani işte biliyorsun sevmiyorum ben böyle şeyler çekmeyi. O zaman beni de sevmiyorsun. <laughs> TikTok çekerim diyene kadar burada kalamazsın. Diyor musun demiyor musun? Ya ama sen öyle yapınca şimdi. Ulan sürpriz ne ki acaba ya? Lan göreceğim her şeyi gördüm zaten. Yani ev olarak evi falan gezdim. Ne gösterebilir ki? Allah Allah. İyi tamam çekeriz bir tane. Çeker miyiz? Harbi mi? Şu surata bak. Oy hemen maymun gibi oldu. <clears throat> Yani tabii çekeriz. Ama sürpriz ne? Ya çok tatlısın. Konuşan bisikletimin yanına gidip ekrana bakıp söyler misin? Aysel'le TikTok çekmek istiyorum diye. Ya Aysel tamam Allah Allah abartma işte, çekeceğiz. Hadi Trollface git oraya söyle. Of tamam Aysel tamam. Selamun aleyküm lan bisiklet. Nasıl gidiyor işler? Ben Aysel'le TikTok çekmek istiyorum. Video kaydı başarılı. Ha iyi başarılı. Söyledim Aysel. Söyledim. Ay Trollface. Bir tanesini aşkım. Harika bir TikTok çekeceğiz seninle. Ay çok eğlenceli olacak. Gel bak gel. Sana sürpriz göstereceğim gel. Geleyim mi? Nereye ya? Nereye gidiyorsun Aysel? Aysel.
Oğlum deli lan bu kız. Vallahi deli. Yürüyüşe bak. Tarzı değişti. Aysel? Nereye gidiyorsun? Ya bak bunu da söylemeyeceksen ama yani bileyim. O ne lan? <gasps> Aysel bu odaya hiç girmemiştik. Aynen öyle. Gel bak gel. Şuradan parmak izimi okutayım. Parmak izimi okutayım derken? Oğlum biz buradan hiç geçmemiştik lan. Aysel. Neresi burası? Garaj gibi bir yer. Harita marita var lan. Ha karakol. Oğlum benim baskın yaptığım karakol. Sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Lan ben oradan kız kurtarmıştım. O da bunun gibi manyaktı. Allah'ım unutmuyorum hiç onu. Aysel? Ne oluyor kız? Nerelere oynuyorsun anlamadım. Kameram var etrafta. Ne yapıyorsun? Ay işte Trollface. Burası benim gizli odam. Ben burada en güzel ve en özel TikTok'larımı çekiyorum. Ve bugün seninle birlikte en özelini çekeceğiz. Aa, Allah Allah. Ne gibi bir özel? Daha önceden hiç denenmemiş bir şey. Yalnız Trollface birazcık riskli. Aa, çok şaşırdım. Oysa ki TikTok çekmek son derece güvenli Aysel. Ay evet, gerçekten de güvenli. Değil mi? Mesela bir önceki bölüm köpek balıklarıyla dövüşmemişiz gibi. Ya kızım tabii ki de tehlikeli. Ne çekeceğiz söyle. Ay evet, bizim TikTok'lar tehlikeli. Ya Trollface. Bilmiyorum buna hazır mısın? Ama bak, kamera setup'ı burada. Allah'ım harita marita koymuş. Alexis'i falan da koymuş oğlum ya. Of Alexis. <clears throat> Yani kamera mı? Aysel, kamera niye burada? Ayrıca orada tuvalet muvalet var. Aysel ne oluyor? Ay Trollface. Hazırsan açıklıyorum. Bugün seninle Trollface hapisten kaçma challenge çekeceğiz. Hapisten kaç, what the f***. Çok eğlenceli olacak Trollface. Milyonlarca, milyarlarca insan izleyecek. Dur lan kımıldama. Aa, Aysel, manyadın mı sen? Ne yapıyorsun? Delirdi lan. Aysel böyle TikTok olmaz. Ay yok yok. Arkadaşlarımdan gördüm Trollface. Deli izleniyor. Bak şu an kameradayız. Şu an harika bir müzik çalıyor Trollface. Ondan sonra var ya, ben sana bıçağı saplıyorum. Sen ölüyorsun. Seni hapse atıyorum. Ölüyor muyum? Aysel sen iyice sıyırdın ama bak. Aysel bırak şu bıçağı. Ya sakin ol Trollface. Allah Allah, bıçağı harbiden sokmayacağım, çaktırma. Yalandan sokacağım. Sonra hapse atacağım. İkinci bölüm olacak oğlum. İkinci bölüm hapisten kaçma olacak. Ay Trollface. Al. Öldürdüm seni. Hey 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 zalim yar. Niye animasyon devam ediyor? İyisin değil mi?
Aysel ne yaptın? TikTok Trollface TikTok. İnşallah çok izlenir. Çünkü harbiden batırdı bıçağı. Anam. Aa, yapma du. Oo. Rüya mıymış lan? Oğlum. Rüyamda ne gördüm inanamazsınız. <laughs> Rüyamda Aysel vardı ya TikTok tavladığım. <laughs> Onun evinde uyanıyoruz böyle. Ondan sonra o jacuzzi'de oturuyor, bana küsüyor. Diyor Trollface seninle TikTok çekelim. Ben hayır diyorum, sonra kabul ediyorum. Sonra aşağı iniyoruz falan, sonra Bodrum. Sakın. Rüya değildi demeyin. <laughs> Ay çok komik olmuş Trollface ya. Hele senin o komik oyunların. Böyle TikTok mu olur, böyle TikTok mu? Ay çok eğlenceli. Aman Allah'ım. Rüya görmemişim. Aysel, bak sen iyice kafayı sıyırdın. Ben aslında şuradan geçerim lan. Geçerim değil mi? Vallahi geçerim. Aysel, yani böyle TikTok olmaz bak yani. Böyle bir şey çeken bir tek sen varsındır ya. TikTok böyle bir ortam değil. Ben izliyorum ne güzel keyifli keyifli. İnsanlar dans ediyor. Sonra birbirlerini öpüyorlar falan yani öyle şeyler. Hayatım ben ortama yeni bir can getirmeye çalışıyorum. Ya herkes birbirini öpüyor. Bunda ne var ki? Ama kaç kişi birbirini bıçaklıyor? Lan kimse. Çünkü bu bir suç. Ya öyle düşünme Trollface. Yemin ediyorum attım var ya. Anında 10 milyon izlendi. İnsanlar deli oldu oğlum, çıldırdılar. Ay, hapisten kaçma bölümü manyak olacak Trollface. Onu da burada çekeceğiz. Aysel, saçmalıyorsun ama bak. Beni korkutuyorsun. Çıkar beni buradan. Ya salak. Ne güzel de rol yapıyorsun. Ay çok tatlısın ya. Lan ne rolü? Altıma yapıyorum. Rol falan yaptığım yok. <laughs> Devam et, devam et. Kameralara böyle oyna. Ay. Ya ne kadar da iyi bir TikToker'sın Trollface. Hayatta var ya. Bilmesem senin ne videolar çektiğini inanacağım yani. Ay çok manyak olacak çok. Daha çok TikTok çekeceğim. Daha çok. Ulan psikopat. Manyak. Benim gerçekten burada rol yaptığımı falan düşünüyor. O kan mı lan? Aysel, bu ne? Güzel, bütün kameralar çalışıyor. Ha Okan mı? Senden önceki bir çocuk vardı Okan diye. Okan Okan'ın. Kendisiyle bir TikTok çekiyorduk. Kafasını duvara vurdu, öldü. Kafasını duvara öldü.
Ulan Allah'ım. Bu da katil. Bu da manyak. Bu da psikopat. Aman Allah'ım. Sen ne yaptın Trollface? Sen ne yaptın? Bu Baldi'nin sevgilisine benziyor. Baldi'nin sevgilisi. O da katildi. Sağ üst köşede çıktı. Bu da katil. Trollface. Kameralarla izliyoruz. Hapisten kaçışını dört gözle bekliyorum. Hapisten kaçacaksın. Arkaya bir müzik. Efsane olacak. Allah'ım manyağı. Beni rol yapıyor sanıyor. Aman Allah'ım. Ben buradan nasıl çıkacağım lan? Nasıl? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Trollface hayatının hatasını yaptığını bir kez daha öğrenmiş oldu. Telefondaki adama güvenmemesi gerekiyordu. Gördüğünüz gibi onun istediği kızı tavladı ve evine kadar gitti. Bulması gereken şeyi bulmak yerine başka işlerle oyalandı. Ve gördüğünüz gibi kızın aslında bir manyak olduğunu öğrendi ve şu an bodrumunda hapis vaziyette. Bir sonraki bölüm Trollface buradan kaçmaya çalışacak. Tabi siz devamını isterseniz, istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Su kim oğlum? Su. O okuldan bir arkadaş. Arkadaş mı? Şşt, nasıl bir arkadaş? Yani normal bir arkadaş. Normal. Cansu V2. Efendim? Yani arkadaş arkadaş. İyidir arkadaş. Evet. Arkadaş. Aslında iyi bir arkadaş ama bazen beni üzüyor işte. Oğlum var ya, bu arabayı su görünce yemin ediyorum süt dökmüş kediye dönecek. Şuna baksanıza. Hey yavrum hey. Ay maşallah. Arabaya bak. Yakışıklı mı? Gezelim mi? Ateş. Evet de evet. Aman Muhsin amca. <laughs> Bu yaştan sonra ne diyorsun ya, Allah Allah. <laughs> Olur mu öyle? Olur lan olur. Şş, ben arkaya geçerim. Hadi Ateş, davet et. Ya Muhsin amca, bunun gözü göz değil, emin misin? <laughs> Allah'ım yarabbim. Yani sonra sıkıntı çıkmasın. Yok canım yok. Sıkıntı olmaz. Ben arkaya geçtim bak. Ulan harbiden geçti. İyi. Gelin madem. Muhsin amca gezmenizi istiyor.